Havva Cidde doksan kilometre, yirmi kilometrede Arafat yüz on kilometre. Erkek nereden geldi? dört bin kilometre öteden. Allah erkeği daha dayanıklı, daha güçlü yaratmış. Kadına karşı Allah Azze ve Celle nazik varlık olduğu için Allah da kadına nazik davranmış. Onu doksan kilometre yürütmüş. Erkeği, hadi bakalım senin çok yürüyecek yolun var aslanım, senin çok suçun var, hadi yürü bakayım demiş. dört bin kilometre yürütmüş Hazreti Adem'i. Sonra buluşmuşlar. Beyler, bazen evde, ailede kavga olur. Her ailede olur. Bizim evde de oluyor. Dolayısıyla bu aile içi kavgalarda biz genelde erkekler yanımızdaki erkek arkadaşlar aman gribik demesinler diye masa başında falan üfürür, savururuz. Yani gribiklik çok ayıp, günah bir şey değil, korkmayın. Erkekler, size rahatlatıcı bir bilgi vermeye geldim. Dünyanın ilk gribik erkeği Hazreti Adem'miş. Ta dört bin kilometreden gelmiş, geri hanımını götürmemiş Sri Lanka'ya. Gene bu topraklarda yaşamış orada. Dolayısıyla hanımın dediğine gitmek çok da ayıp ve kötü bir şey değilmiş. Öyle olsaydı Adem peygamber alır hanımını, hadi bir dört bin kilometre daha gideceğiz dedi. Gözü kesmemiş, orada kalmış. Allah Azze ve Celle de